Herkese merhaba arkadaşlar. Mustafa Alan ben. Kanalıma hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Birkaç gündür arkadaşlar video çekmiyorduk. Yani hep şey olmuyor. İnsanda o keyif olmuyor. Bir de iş güç oluyor. Şimdi arkadaşlar yeni bir dişi getirdik. O gün resmini Instagram'da falan Facebook'ta paylaşmıştım. TikTok hesabımızda. Dişiyi sağ olsun Kamber abiyle Bayram kırmadı, bizi gönderdi. Çok önceden istediğim bir dişiydi. Bir ara Barış abi de gelmişti. Barış abiyle konuştuk. Barış abi benim gözümde Türkiye'nin en iyi köpeği, Sivas'taki en iyi dişi demişti. Olan dişilerden. Çünkü diğerlerinin hepsini buraya getirdik. Dişiyi getirdik. Dişi kızandı. Yavuz'un oğluna çektik. Yavuz da Venüs'ün oğlunu bizdeki Yavuz'a çektik. İnşallah güzel eniklerini alacağız. Dişiyi bir çıkartalım. Şöyle Sıla. Gel kızım. Arkadaşlar dişinin yaşı 8 yaşında falan şu an Sıla. Güzel bir köpek. Daha önceki videolarda da anlatmıştım. Yani buraya olur da getirirsem aklımda Sıla var. Bir de bir iki tane daha köpek söylemiştim. Sağ olsun Kamber abiyle Bayram kırmadı bizi. Geç bayrama kalsaydı vermez de. <laughs> Kamber abiden aldık dişi arkadaşlar. Dediğim gibi Yavuz da Venüs'ün oğluna çektik. İnşallah güzel enikler alacağız. Dişi gerçekten antika bir dişi arkadaşlar. Şöyle bir eti falan yesin. Tuncay şeyi salsana. Bizim o iki eniği salsana.
Şu enikleri de göstereyim. Onu değil, onu değil. Ha, orada mı? Gel. Gel kızım. Dur Tuncay, onu salma, onu salma. İkisi bir olur. Şey yapar. Arkadaşlar bunu da o gün çekmiştik. İşte yok zayıf dediler. Yok bilmem ne dediler. Bakın 10 gün içinde yani kilo aldırdık mı o bizim elimizde. Bu da arkadaşlar kendi üretimimiz. Karo'yla Yıldız'ın eniği. Yıldız da yine aynı zamanda Yavuz'la Barış abideki Yıldız'ın eniğiydi. Onu getirdik. <clears throat> Karo'yla eşleştirdik. Bu eniği aldık. Enik arkadaşlar Karo'nun bacısı Zara'nın kopyası olacak. Kafa şekli falan çok iyi. Daha önce bunu arkadaşlar Çeçen ismini vermiştik. O gün paylaşım yaptım. Bir tane arkadaş herhalde o da Çeçen bir kardeşimiz yorum yapmıştı. Hani Çeçen ismini niye koydun diye. Şimdi biz isim koyarken arkadaşlar art bir niyetimiz yok. Yani Allah da biliyor bunu. Kürdü de, Türkü de, Lazı da, Çerkezi de hepsi <clears throat> bizim için aynıdır. Yani bir art niyetle isim koymadık. Daha sonra ben hatta o arkadaşa Facebook'tan ismini falan buldum. Yazdım hani şey yapalım diye. Hani böyle bir yanlış anlaşma olduysa özür dilemek için aradım. Arkadaş cevap vermedi. Görmemiştir büyük ihtimalle. Hani o yüzden bu dişin ismini değiştireceğiz. Ben arkadaşa ulaşıp hani özür dileyip hani ismini değiştirip hatta gerekirse arkadaşa diyecektim. İsmini isterseniz siz değiştirin. Siz ne derseniz o şekil çağırırız diye. İsmini değiştireceğiz. Dişi de gittikçe güzelleşiyor. Şu an 9 aylık. Karo'nun eniklerinden. Bak arkadaşlar Karo'da bir tip oluyor mesela. Bak şunda şu an yok daha. Bak şu kafa yapısı var ya. O eski o Hanlıların kafa yapısını direkt veren tipler. Şu kara olan.
Bu da zaten Cem'den getirdiğimiz dişi. Bizim köpeklerle alakası yok. Yani önemli olan o kafayı yakalamak köpeklerde. Bunu da arkadaşlar, bu da yine Karo'yla Karam'ın eni. Onu da Cüneyt abiye göndereceğiz. Cüneyt Çaylı'ya damızlık olarak gidecek. Diğer Shelby dişi de burada. Onu salmadık. O ikisi bir olup şeye giriyor bu sefer. Arkadaşlar bu üçünü de kendimize bıraktık yine. Cimo'yla Karo'nun enikleri. Bir erkek, iki dişi buradan ayırdık. <clears throat> Dişi eti yeseydi. Burada yeni bir dişimiz var. O da yeni geldi. Onun da paylaşımını falan yapacağız. Şu etini yesin öyle çekelim. Çünkü genelde böyle kan falan şey oldu mu YouTube bazen engel falan koyuyor. O yüzden çekmedim, yesin öyle çekelim diye. Tuncay. Gel. Sıla kızım. Tamam tamam vereceğim daha. Gel bir videonu çekelim. Tasmasından tut Tuncay. Dikkat et. Ha, sıkıntı yok zaten. Gel Sıla. Arkadaşlar dişiyi şöyle göstereyim ben size. Yani dişinin o şeyle biraz dün bir şey yaptılar. Şöyle arkadaşlar, kuyruktan tutun tüy yapısına, kafa yapısı, itin boyu, basarları, her şeyle yani süper diyebileceğimiz bir dişi. Arkadaşlar bu arada 9 aylık, bak dün bıraktık. Korkmuyor yani, tabii ki geri duruyor. Enik sonuçta. Ama kaçayım, durayım öyle bir şey yok. Kızım az uzak dur, şöyle çekeyim. İşte arkadaşlar bu dişlerden mesela öyle her yerde bulmak gerçekten çok zor. Her tarafta bulunmuyor. Keşke olsa da getirsek.
Yani gerçekten böyle hayran olduğum bir dişiydi. Birkaç video önce söylemiştim. Hani kafamda Sıla var, Sıla gibi dişiler var diye. Çok şükür onu da getirdik. Allah herkesin gönlüne göre versin diyelim. Yani itin mesela kafa yapısı, <clears throat> tüy yapısı. Hayır, boğuşmayın. Boğuşmayın. Bak, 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 bak. Hayır. Şöyle biraz görüntü alalım. Arkadaşlar köpek bak şöyle dişiye bakın. Mesela dişi o kadar yaşlanmış. Tabii ki ister istemez hani fizike falan yaşlanınca basarlar falan. Yani köpek gençlik hali gibi olmuyor. Ne yaparsanız yapın. Köpeğin o karın çizgisine bakın, döş yapısına bakın. Yani gerçekten harika bir it. Ne kadar enik olsa da şey yapmıyor. Bu arada boyu falan da iyi şey olmuş. Yükselmiş. Sıla atlama, hayır. Gel.
Şimdi diyecekler bu da zayıf. Bu da bilmem ne. Arkadaşlar köpek sürüden geldi. Sürüdeydi. Köpek yeni geldi bize. Böyle bir 15-20 güne kilo alır. Değişir köpek. Bak, bak öyle yapıyorsun işte, gireceksin. Bak it mesela yeni gelmiş. O kadar köpek var, şey var. Yine de geri vites yapmıyor. Dün bir şey yaptılar, boğuştular. Öyle tabii ki izin vermedik. Ya bu enik dediğim gibi arkadaşlar, enik hani yetişkin it gibi olmaz. Şu an 9 aylık. İster istemez onun kadar baskın olmuyor. Ama geri vites de yapmıyor. Kızım. Arkadaşlar işte şimdi mesele üretmek değil. Yani herkes eşleştirir, doğurtur, ortaya köpek çıkar. Ama önemli olan iyisini çıkartmak, kalitelisini çıkartmak, atalarına, eski şeylerine benzeyecek, benzeyebilecek itler çıkartmak. En iyi örneklerinden biri bu. Yani bu bir 8 aylık oldu mu <clears throat> bambaşka bir şey. 8 aylık diyorum. Şu an 8-9 aylık. Bir 2 yaşına falan geldi mi bambaşka bir şey olur. İtin salı olsun, basarları, kafa yapısı. Yani her şeyiyle muazzam. Tuncay, istersen ona biraz daha et ver yesin. Arkadaşlar dediğim gibi Sıla'yı tanıttık.
Sıla'da annesi Nina. Yine şöyle diyeyim, eski Hamallı Zoro'ya en yakın itlerden biri bu arkadaşlar. Yani eski panterler, hatta Nina annesi dediğim dişi çok meşhur, çok üst kalite bir dişiydi. Şöyle onu çekmeyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir video yapalım dedik. Yeni bir dişimiz var burada. O da yine panterlerden, Barış abinin üretip verdiği bir dişilerden. Onun da videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda onu çekeriz. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.